Herkese merhaba. Türk Halk Müziği Konservatuvar sınavlarına hazırlık dersleriyle ilgili bir video serisi paylaşacağım. Konservatuvar sınavlarına hazırlanırken özel bir hoca tutup çalışabilen öğrenciler olduğu gibi imkanı olmayan öğrenciler de olabiliyor. Bu video serisi sayesinde ders alamayan öğrencilere faydalı olabiliriz diye düşünüyorum. Bunun dışında özel bir hoca tutan veya bir dershanede ders alan arkadaşlarımız da elbette faydalanabilirler. Türk müziği konservatuarlarını kabaca başlıklara ayırırsak ilk başlığımız piyanoda tek, çift ve üç ses duyum, ritim tekrarı, ezgi tekrarı ve icra diyebiliriz. Ben derslerimde öncelikle ritim üzerine çalışmalar yapıyorum. Daha sonra diğer alanlara geçiyoruz. Bu video serisinde de gidişatımız aynı olacak. İlk öğrenmemiz gereken şey BPM. BPM dakikadaki atım sayısı demektir. Yani bir kişinin nabzı 90 dediğimizde o kişinin aslında kalbinin BPM değeri 90 demektir. Veya saatlerimizdeki saniyeyi baz alalım. Saniyenin BPM değeri 60'tır. Neden? Çünkü dakikada 60 kez atım yapar. Unutulmaması gereken şey şu: BPM değeri ne olursa olsun her zaman sabit bir hızda atmaya devam eder. Hızlanıp yavaşlamaz. Bunu derslerimizde oldukça fazla kullanacağız. Bunu şimdi anlattım. Çünkü ritim olgusunun BPM kullanılarak daha rahat anlaşılabileceğini düşünüyorum. İlerleyen derslerimizde de oldukça fazla kullanacağız. Şimdi ilk öğreneceğimiz nota değeri dörtlük. İkincisi sekizlik, üçüncüsü de 16'lık olacak. Dörtlük olan nota değerini çiziyorum. İçi dolu bir yuvarlak ve üzerinde bir tane çubuğu var. Sekizlik olan sadece bir tane kuyruklu hali diyebiliriz. 16'lık olan iki kuyruklu hali diyebiliriz. Yanlarına isimlerini de yazalım. Bu dörtlük, sekizlik ve 16'lık. Fakat yeni başlayan arkadaşlarımız varsa dörtlük olana tam, sekizlik olana yarım, 16'lık olana ise çeyrek diyebilirler. Ama sadece bu derslik. Sonra bunları değiştireceğiz. Bu arada ritim kalıplarını öğrenirken çeşitli şehir isimlerinde kodlamalar var. İşte İzmir, Gelibolu, işte Terazi, Van gibi. Bunları kesinlikle kullanmıyoruz arkadaşlar. Çünkü şehirlere kodlayamayacağınız birçok ritim kalıbı var. Kodlamak yerine mantığını kavramanız çok çok daha doğru olacaktır. Merak etmeyin, iki derste hallolacak. Gelelim yazdıklarımıza. Bir tane tam, bir tane yarım ve bir tane de çeyrek nota değeri yazdık. O zaman şöyle bir şey de ortaya çıkar değil mi? İki tane yarımın bir tane tam etmesi gerekir. İki tane çeyreğin de bir tane yarım etmesi gerekir. Yazalım. Bir tane yarım artı bir tane yarım değer eşittir bir tane tam değer olması gerekiyor. Veya bir tane çeyrek değer artı Bir tane çeyrek değer eşittir bir tane yarım değer olması gerekir. Umarım anlatabilmişimdir. Biraz daha terimsel konuşmak gerekirse iki tane sekizlik nota bir dörtlük nota kadar süreye sahiptir. Burada iki tane sekizlik notamız var. Burada da bir tane dörtlüğümüz var. Aynı şekilde iki tane 16'lık nota bir tane sekizlik notanın süresine sahiptir. Yani şurada gördüğümüz gibi. Fark ettiniz mi? Sekizlik sekizlik toplandığında bir tane dörtlük yapmış oldu. 16'lık 16'lık toplandığında bir tane sekizlik yapmış oldu. Peki neden? Çünkü bunlar fark ettiyseniz matematikte kullandığımız rakamlar değiller. Bu sebeple isimleri 4, 8, 16 yerine dörtlük, sekizlik ve 16'lık. Peki değerler bu kadar mı? Elbette değil. Bir dahaki dersimizde diğer değerleri ve isimlerin de nereden geldiğini işleyeceğiz. Yeni başlayan arkadaşlarım veya bu konuda hiçbir bilgisi olmayan kişilerin kafası karışmaması için bu konuyu burada sonlandırıyorum. Şimdi anlaşılması daha rahat olduğunu düşündüğüm bir yöntemle başlayalım. Mantığını kavradıktan sonra daha terimsel hale dönüştürebiliriz. Elinizi belirli bir hızda yukarıdan aşağıya ve aşağıdan yukarı doğru kaldırdığımızı düşünelim. Bu süreye tam süre diyeceğiz. Başlıyor yukarıdan aşağı temas ediyor ve hiç durmadan yukarı çıkıyor. Bu bir tam süre. Peki bunu biz okumaya kalkarsak şimdi nasıl okuyabiliriz? Örneğin kafamız şimdi karışmasın diye biz buna tam diyelim. Yani yukarıdan başlayarak aşağıya temas edip yukarı kadar herhangi bir ses çıkartırsam tam süre kadar okumuş olur. Tam diyerek okuyalım bunu. Tam dediğim anda bir tam sesini tam süre kadar okumuş olduk. Peki elimin aşağı inişi ve yukarı çıkışı bir tam süre ise o zaman elimin aşağı inişi bir yarım süre, çıkışı ise yine bir yarım süredir değil mi? O zaman biz bunu yarım yarım diye de okuyabiliriz. Yani nasıl okuruz o zaman? Yarım yarım da diyebiliriz. Yine aynı şekilde o zaman elimin aşağı inişini iki parçaya bölersem ve yukarı çıkışını iki parçaya bölersem bu sefer 4 tane çeyrek elde ederim. İkisi aşağı inerken, ikisi yukarı çıkarken. O zaman bunu da şöyle okuyabiliriz. Çeyrek, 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 çeyrek diye okuyabiliriz. Şimdi küçük bir egzersiz yapalım. Sabit bir BPM değeri düşünelim. Yavaş olması şimdilik daha faydalı. Herkes kendine göre BPM değeri düşünebilir. Mesela şöyle bir hız olabilir. Hızlanmadan veya yavaşlamadan hep aynı hızda inip çıkıyor. Şimdi ben elimi hiç durdurmadan bir tane tam, iki tane yarım, dört tane de çeyrek okuyacağım. Şöyle okuyorum. Tam, yarım, yarım, çeyrek, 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 çeyrek olmuş oldu. Siz antrenman yaparken bunu 4 tane yarım, 6 tane yarım, 8 tane çeyrek, 2 tane tam gibi nota değerleriyle de değiştirebilirsiniz. Ancak yeni başlıyorsanız Benim tavsiyem muhakkak söylemiş olduğunuz değer yukarıda bitmiş olsun. Siz aşağı inerken yeni bir değere başlangıç yapın. Yani şöyle bir şey olmasın. Örneğin 3 tane yarım okursanız yarım, yarım, yarım dediniz. Yukarı çıkarken kafanız karışabilir. Yani burada tam dediğiniz anda aslında bir tam olmamış olur. İki kere iniş çıkış yapmanız gerekir. Bu sebeple muhakkak yukarıda bitmiş olsun. Anlamadığınız yerleri yorum olarak sorabilirsiniz. Bir dahaki dersimizde ritim kalıplarının nasıl oluştuğunu, nasıl okumamız gerektiğini işlemeye başlayacağız. Görüşmek üzere.